Malatya'da polis tarafından yapılan operasyonlarda oyuncak bebek içerisine gizlenmiş çok miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Olaylarda gözaltına alınan 9 zanlıdan 8'i tutuklandı. Malatya İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu ticareti yaptıkları belirlenen 9 zanlının adreslerine operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda oyuncak bebek içerisine gizlenmiş uyuşturucu maddeler ele geçirildi. Yapılan operasyonda 1 kilo 426 gram toz esrar, 1 kilo 576 gram kubar esrar, 195 gram metamfetamin, 205 adet sentetik ecza hap, 2 adet hassas terazi, 2 adet tabanca, 2 adet pompalı tüfek, çok sayıda fişekle uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 6.960 TL para ele geçirildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınan 9 zanlıdan birine adli kontrol uygulanırken 8 zanlı ise tutuklandı ve cezaevine gönderildi.